Tamam çocuklar, ben de heyecanlıyım.
Ya bir dakika ya.
Evet Çelik, göster bakalım.
İşte yeni logo.
E hadi.
Mühendis hanım. Bakın geceleri ben hep onlarla beraber olduğum için evvelallah dillerinden çok iyi anlarım. Çelik bilir. Çelik bilir.
Estağfurullah.
Buyur. Alo. Evet. Öyle diyor. Ne öyle diyor ya? Koca koca harfler dedi. Daha ince, daha sempatik.
Sempatik demek. Hmm. Ee?
Daha enerjik olsun diyor.
Hmm.
Global diyor. Bir dünya şirketine yakışan hareketlerde bulunsun diyor.
Hadi Çelik, bir tane daha göster.
Tamam. Arçelik, Arçelik, Arçelik. Arçelik. Buldum. Arçelik demek, yenilik demek, yenilik demek, Arçelik demek. E bu ne demek?